Hello arkadaşlar, bugün teyzemler ve de anneannem bize geldi. Çarşıya çıkacağız. Çarşıya çıkacağız arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün çarşıya çıkacağız ve de çok güzel bölüm. Hava da güzel. Tabii ki de kardeşim de gelecek. Ama orada maalesef video çekemeyeceğim. Çünkü denemin telefonu yanımda olmayacak. Neyse arkadaşlar. Kim geldi? Sevgisi geldi.
Ben video çekme.
Neden?
Gel. Kapat şunu.
<laughs> Arkadaşlar, Serra kapat diyor. Ben videoyu kapatacağım arkadaşlar. Bay bay. Serra bu arada eskiden YouTuber'dı arkadaşlar. Ama yanlışlıkla kanalını sildi.
Ama şimdi de var kanalım.
Evet ama video yüklemiyor.
Var video. Bir tane var.
Tamam, bakalım. Arkadaşlar, Serra'nın kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Serra'nın kanalının adı Serra Hayrat değil mi? Serra Hayrat'ta kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay, görüşürüz arkadaşlar.